Merhaba sevgili dostlar. 25 Mart saat 14:45'te savaş tanrısı Mars sevgili Ares Yengeç burcuna tam da suyun içerisine dalış yapıyor. Astrolojik olarak Mars Yengeç burcunda düşük seviyededir. Cinsiyeti, fonksiyonlarımızı, efor kullanmamızı, harekete geçmemizi temsil eder. Mars'ın güçlü olduğu Koç ve Akrebin dışarısında Oğlak'ta da yücelir. Mars deyince aklımıza ateşli silahlar, ateş, savaşları getirmeliyiz global anlamda. Salı günleri uğurlu günüdür. Hayvanlarına bakarsak aslan, leopar, kurt, zehirli yılanlar ve köpek balıklarını sayabiliriz. Renk olarak kırmızı, sarı ve parlak renkler Mars'ın temsilidir. Ve Mars'ın taşlarına baktığımızda kırmızı mercana örnek verebiliriz. Hastalıklardan bulaşıcı hastalıklar, yanıklar, çiçek izi yaraları, erkek cinsel organları da safra kesesi ve böbrekleri de aynı zamanda dikkate alın diyebilirim. Yengeç elementi sakin ve içine kapanık olduğundan, aile teması da öne çıkacağından duygusal anlamda bir mücadeleyi ve sürtüşmeleri deneyimleyeceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz. Ve bu süreç uzun bir zaman diliminde bizi bayağı kafamızı kurcalayacaktır. Mars'ın Türkiye'nin haritasına çakıştırdığımızda önümüzdeki günlerde ekonomik gerginlikleri açığa çıkarabilir ve burçlara etkisine beraber bakalım. Sevgili koçlar, burcunuzu temsil eden Mars Yengeç burcuna geçiş yapıyor. 20 Mayıs'a kadar aile konularında zorlanma, iletişimde gerginlik yaşanabilir. Ev taşınmayla ilgili bir takım sorunlar olabilir. Aile büyüklerini ziyaret, yuva kurma kararları alma konusunda biraz aceleci davranabilirsiniz. Biraz daha sakin yaklaşmanızı tavsiye ederim. Sevgili boğalar, yakın çevrenizle olan iletişiminize biraz daha özen göstermekte fayda var. Mental olarak da kendinizi biraz agresif hissedeceğiniz zamanlar, yapacağınız meditasyon çalışmaları kendinizi iyi hissetmenize katkı sağlayacaktır. İletişiminizde kullandığınız kelimeler, mailler, WhatsApp'lara dikkat. Bu ara özellikle karı koca arasındaki tartışmaları büyütmemekte fayda var efendim. Geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, Yengeç burcuna geçiş yapan Mars'ın seyri 20 Mayıs'a kadar finansal konularda Sıkıntılar, sorunlar yaşamanızı gösteriyor. Gelirlerinizdeki azalma ya da hayatınızdaki ekstra masraflar biraz canınızı sıkacak. Doğru bir şekilde hareket etmekte fayda var. Sevgili yengeçler, kendi burcunuza geçiş yapan Mars'ın etkisi size enerji verecek. Bedenen daha güçleneceksiniz. Ancak bu yüklenen fazla enerjinin negatif etkisini sporla ve çalışmayla dönüştürmelisiniz. Yoksa ikili ilişkiler ve sağlık sorunlarıyla ilgili bir takım problemler iş hayatındaki atışmalara dönüşebilir. Spor yaparken de dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Evet, aslanlar, ormanın kral ve kraliçeleri. Mars'ın yengeç seyri sizin dışınızda kontrol edemediğiniz konularla uğraşacaksınız. Biraz sağlıkla ilgili beklenmedik olaylar yaşayabilirsiniz. Söz konusu bu dönemde daha çok biraz daha iğneyi kendinize batıracaksınız. Kendinizi eleştiriyorsunuz ve kızıyorsunuz. Lütfen çok fazla yüklenmeyin kendinize ve meditasyon, terapilerle enerjinizi yükseltin 20 Mayıs'a kadar. Sevgili Başaklar, Mars'ın yengeç seyri arkadaşlarınızla alakalı durumları ortaya çıkaracak. Grup çalışmalarınız, yeni sosyal çevreniz, buradaki bir takım eylemler size grup çalışmalarını önde çıkarırken arkadaş gruplarınızda bir takım problemleri yaşayabilirsiniz. Tartışmalar söz konusu, dikkat. Sevgili teraziler, Yengeç burcunda gerçekleşen Mars'ın seyri mücadeleyi, kariyerinizdeki olumsuz enerjileri açığa çıkartıyor. Sizi aşağıya çekmek isteyebilir ama burada sakin bir şekilde dikkatli adım atarsanız sonuçlar sizin için sevindirici olacaktır. Sevgili akrepler, Mars'ın yengeç seyri hayatınızda geleceğe yönelik beklentilerinizin daha fazla kuvvetlenmesine, ateşinizin artmasına, özellikle yurt dışı konuları, eğitim, öğretim konularında daha fazla söz sahibi olacağınız bir dönemin içerisindesiniz. Burada kalıcı bir takım kararlar almanız olası. Sevgili yaylar, Yengeç burcuna geçiş yapan Mars'ın etkisi maddi koşullarınızı zorlayacaksınız. Burada ortak elde ettiğiniz gelirlerde bir takım daralmalar, kredilerin fazla olması, belki bunları yapılandıracaksınız. Ve enerjik olarak da kendinizi biraz daha düşük hissedebilirsiniz. 20 Mayıs'a kadar biraz sabır. Sevgili oğlaklar, Yengeç burcuna geçiş yapan Mars'ın etkisi evliliğiniz, ikili ilişkilerinizde ortaya çıkacak tartışmaları, problemleri gösteriyor. Manipülasyon etkinizi çok fazla kullanmayın çünkü elinizde patlayabilir.
20 Mayıs'a kadar mümkün mertebe empati yaparak ilişkiyi iletişimde doğru kelimeler kullanarak sakinlikle idare edin. Sevgili kovalar, Yengeç burcuna geçen Mars'ın etkisi iş hayatınızdaki problemleri açığa çıkarabilir. Sağlıkla ilgili bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Hem sağlığınız hem ailedeki bireylerin sağlığı ile ilgili bir takım problemler söz konusu. Ayrıca kedi köpek varsa onların sağlık sorunlarıyla da uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Kariyerinize daha fazla zaman ayırırsanız ilerleyen zamanlarda başarı kaçınılmaz olacaktır. Sevgili balıklar, Yengeç burcuna geçiş yapan bir Mars var ve bu da aşk hayatınızın biraz daha hareketlenmesine katkı sağlayacak. Keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Tatiller söz konusu fakat bu tatillerde biraz daha iletişimde gerginlik olabilir. Lütfen çocuğunuz varsa çocuğunuz, sevgilinizle 20 Mayıs'a kadar iletişimde tatlı dilli olmanızı tavsiye ederim.